Selamun aleyküm arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bugün size gelecek olan, 2 gün sonra gelecek olan yeni güncellemeye göstereceğim. Bayağıdır bu tarz yapmıyordum. Yani bilmiyorum kaç ay önce olduğunu bile hatırlamıyorum. <clears throat> Gene de bakacağız. Şimdi şurada bir insan... <laughs> Aa. Hayatımda ilk defa böyle değişik bir kombin gördüm. Bunu baştan alabiliyor muyuz? Evet, güzel. Neyse. Arkadaşlar herhalde bu güncellemede bayağı bir şey gelecek ama ben de ablanızın işine yarayacak mı? Yemek açısından yarayacak sadece. Yoksa biliyorsunuz benim tamam grunge. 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 Telaffuzuma tüküreyim. <coughs> Neyse. Yani böyle kuvvet de bir şey. Şurada belli. Kurdeleden. Şimdi bunu tekrardan izleyeceğiz. Allah'ın izni dediğin bak şurada diyor. Bir de arkadaşlar şey olacakmış ha. Gel. Şimdi kalk. Oo, yatak batak filan. <clears throat> Ruj muj filan. Saç baş tarıyor. Bayağı bir değişik arkadaşlar. Ben izliyorum da göz şura. <clears throat> Dur. Ama güzel kekler filan, içecek filan. Oo, oo. Bu ne kız, sütlaç gibi. Aa. Niye bunların mavisi gelmiyor, pembesi geliyor? Keşke renklendirme olsaydı lan kıyafetleri. Çok rahatlıkla. Aa, düşününce bunlar da şeye gelecek. Var ya, kıyafet tasarımcısına da gelecek bunların tek tek. Gelir değil mi lan? <coughs> Neyse, çok güzel izledik. Yeter bu kadar. Şimdi hangisi, bu mu bu mu? Bir diyor. Ben kuvvette değilim. Zor. Ama hangisi bilmiyorum. Giyecek iyidir. Salıncağı bir fikrim yok. En çok da salıncak demişler. Neyse. Ama bayağı kuvvetli bir şey geliyor. Eski ben olsa herhalde bayağı... <laughs> Şimdi burunç ya, tamam. Kuvvetli değil. Ben aslında hiç kuvvetli olmadım. Cute kere olmuştum. Hatta cute bırak kawaii olmuştum bile de. Hiç şey olmadım. Açıkçası. Kuvvetli olmadım. Zaten kuvvetli sonradan gelen bir şey herhalde. Hiçbir fikrim yok.
Arkadaşına hangisini alırdın? İp alırdım. Peyniri ne yapacak sizce? <laughs> Nerede ama? Neyse. Ben hangisini yapacağım? Ha. Bunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Gene şu güzel. <clears throat> En güzel hafta sonu demek benim için oyun. Aa, eşit eşit sayılırlar. İlk defa. Ama bilmiyorum. Yani yemek pişirmeyi zaten bilen bir insan da değil. Kardiyan nasıl şekillendireceğim diyor. Ben etek metek <laughs> sevmiyorum ama. Az. Burada bir şey yok. Ha! Bir de bu var. Arkadaşlar. Yeni gelecek. Artık yani karakter mesela biz konuşurken ağzı böyle böm böm duruyor ya. He. Artık böm böm durmayacak ağzı. Biz konuşurken o karakter de konuşacak. Onun örneğini vereceğim. Bak burada var. Karakter mi basıyoruz yana bir yere mi basıyoruz o da belli değil. Neyse. <clears throat> Ben bayağı şaşırdım yani. Hiçbir oyun böyle yapmamıştı. Yani.
Hey you! Did you hear? Character expressions are about to get a whole lot louder! Soon, when you talk into the mic, I'll be moving
Tabii ben sesi biraz daha kısayım. Her ihtimale karşı kulağınızı yemek istemem.
my mouth along with you. Like this. Oh my god! And even like this. Can you still hear me? Shh. Whoops. Take your stories to the next level with a new talking feature coming December 10th.
Bayağı güzel. Yani iyice biz konuşurken o da konuşacak bildiğin. Bu da keki konuşturmuşlarmış da sesi gelmiyor. Oh, süslendin de. Tadına da bakıyor. Ne lezzetli. Merhaba arkadaşlar. Aa, ne kadar güzel. Aha bizimkiler. Tabi bu tabi krem şanti aşığı. Şu şey sarışın değil de diğeri. Çok krem şanti seviyormuş. Hangisi? Ya salak gibi de seçiyorum da arkadaşlar herhalde bu sefer yatak matak her şey gözüküyor. Yani bayağı bir kuvvetli olacak. 2 gün sonra olması, ben aslında kuvvetli biri olmadım halde heyecanlandım ama biraz da üzdü. Neden? Çünkü ses özelliği geliyor ama hala oyunda küpe yok. Anladınız mı? Oyunda küpe yok. Oyun bizde taşak geçiyor.
Aa! Ya oyunda ses özelliği geldi. Karakterler bizim sesimizle konuşacaklar. Daha küpe gelmedi. <laughs> Neydi günahım? Neyse, delirmeyeceğim. Şunu seçeceğim. Kakao kreması her zaman iyiydi. Allah ceza. Herkes çiçek seçmiş. Onlar yenilebilirse tabii canım ben de. <clears throat> Ben ama çayımı da kaynatacağım da açarım müziği son sese. Zıngır zıngır dinlerim. <laughs> Kitabı kuvvetle yapamayınca maksimum yapılan iş. <laughs> Lokum attı sanki. Burada daha fazla görülecek bir şey yok. Şampuan reklamı yapıyor şu tiple Allah aşkına. Zaten şu saç mı belli de değil. Güzel, bayağı hoş bir şey. Güzel güzel. Yani buradan ben nasıl çıkarlar çıkardım arkadaşlar. Benim için ses gelmesi güzel bir şey. Hoş olur. Yani. Niye şey gelmedi? Küpe gelmedi. Hani daha küpe yok. Ortalıkta küpenin K'si yok. Baksana arkadaşlar, karakterlerde bile küpe yok. Demek ki bizim yapabileceğimiz karakterlerimizde hala küpe gelmemiş. O kadar ses geliyor, küpe niye gelmiyor? Çok ayıp, çok ayıp. Ben aç değilim, daha yeni yemek yedim. Tabii kedi mamasıyla besleyeceğim. Salak mıyım lan ben? %27 sushi demiş. Acaba bir kedi cidden hani soya sossuz sushi yiyebilir mi? Ona bir bakmak lazım. <laughs> Ondan sonra böyle. Ya arkadaşlar ben bu niye durdurulmuyorsa sinir krizine sokacak yakında beni. Neyse. Ne diyordum ben? Ha. Arkadaşlar nedense ben bilmiyorum da. Ana çocuk kabanına bakın, ben bu kadar şey yapmamıştım bak. Görmüştüm de. Çaydanlıktan hamster çıkıyor. Maşallah.
Morse kodu konuşuyor mübarek. <laughs> Arkadaşlar dur gelecek. Güno. Aa, arkası markası da değişikmiş. Tam kuvvette. Bir tepsiyi de ikiniz anca kaldırıyorsanız ne diyeyim yani. O da sizin güçsüzlüğünüz kardeşim. Heh. Bak arkadaşlar gördünüz mü biraz önce kafra kurdeyi? Çok değişik değil mi? <laughs> Böyle bayağı bir şey gelecek yani. Komple bayağı bir şey gelir. Neyse öyle. Ha bir de mikrofon herhalde arkadaşlar şöyle olabilir. Durun bir normal plana geçecekse. Bir plana geçecek. Arkadaşlar bir de dün can sıkıntısından gittim. Park yaptım. Ve çok saçma bir şekilde çamura giremiyoruz. Yipi, aa gittik. Aha da gittik. <laughs> Wendy ablanız çok akıllı. Çaktırmayın. Parkta böyle. Ya bence güzel yaptı. Aa! Suya düştüm. Ha. Neyse anırdım ama. Üf. Hebele hebele hebele. Ne diyordum ben? He. Diyordum ki arkadaşlar acaba diyorum mikrofon nerede olur? Mesela şeyle mesela atıyorum bunu yaparken bunu yaptık. Bu konuş yok. Konuşamaz o zaman. Heh. Mesela diyorum bir şey yaptık. Bunun yanında şöyle bir şey mi olacak? Yoksa karakteri böyle çift tıkladığımız zaman mı böyle diye çıkacak? <laughs> Onu çok merak ediyorum ya. Şey de böyle, parkta böyle. Şunu çaktırmayın. Bunu nereye koyacağımı bulamadım. Açılmıyor da. Aa, açıldı. Neyse. Zaten. Niye ben böyle bir park tutasım tuttu bilmiyorum. İçimden geldi arkadaşlar. Bunu oturabiliyoruz, bunu oturabiliyoruz, bunu oturabiliyoruz, bunu oturabiliyoruz. Aa, ben buna kapatış yapacağım. Burası kamp alanı olsun. Ay, aa, Wendy ablanız ne kadar mantıklı görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Neyse öyle. Lan ben neredeyim? <laughs> Ağaçtan gözükmedim. Öyle.
Ebe. Yani belki mikrofon şurada olur ya da çift tıklanıcı olur ama genellikle herhalde mikrofon şurada olur diye düşünüyorum. Ya da belki ama yani şöyle. Bu şey işime yaradı mı? Hiçbir fikrim yok. Bu yani kuvvet de ben tipimden gördüğünüz gibi kurunç. Ben arkadaşlar bir de evimi de yapıyordum. Bir dakika evi de göstereyim açmışken. Parkı da ne güzel yapmışım kız, içim açıldı. Neyse. <laughs> Selamun aleyküm. Tekrardan. Evet. Açtım mı? Açtım. Arkadaşlar ilk başta böyle bir ev yani yaptım ama şöyle bir şey var. Ben bu evi yaparken alt katını yapamıyorum. O ne olacak hiçbir fikrim yok. Neyse şimdilik evi göstereyim de. Arkadaşlar ilk önce böyle giriş var. Girişte ben hiç halı koymadım. O kadar gerizekalı. Yani zaten ortam gerizekalıca. Neyse. Burada bir tane merdiven var. Birilerinden dilenmeyeyim diye. <laughs> Merdiven şey yap. Ne oluyor lan? <laughs> Böyle. Gittim. Yıldızlar var. Böyle. Böyle. Böyle bir müzik şeyi var. Parti. Parti. Kedi bir kere buraya kedi gelmişti. Beni de şey yapmıştım can sıkıntısından. <laughs> Böyle değişik bir yüz boyaması yapmıştım. Kedi beni gördü, bir zıpladı hort diye. Ondan beri buraya ilk geldiğimde makyajı çıkarmayı unutmuşum. Neyse. Buralar falan bayağı kirli, bayağı bir kırık. En azından kamerası var, böyle tarıyor. Çizimlerimi yapıştırdım. Neden olmasın. Burada da böyle değişik değişik şeyler var. Burada kapı zili var. Ama işsizlikten bu kapı zilini taktırdım. Yılbaşı gelmiş olabilir ama ben hala Halloween temamından çıkmam. Anam, hayatım, ana, ben kapıya sıkıştım. <laughs> Burada böyle bir tane girişte böyle değişik zımbırtı var. Buraya ne koyacağım ben de bilmiyorum ama kaban maban koyarım, bir şeyler koyarım her neyse. Burada şey var, böyle masa var. Bundan sonra hani evi tamamladıktan sonra, hani şimdi evi tamamladım da eşyaları koymadım, dezenfektan falan koyarım. Neyse. Çöp kutusu var. Çöp atarım. Burada da böyle hem spor alanı var şöyle. Durun bir dakika. Böyle.
Lan, lan. Bozdum herhalde. Buraya su dökmüştüm sinirden. <laughs> Sinirden. Çok mantıklı bir açıklama. Burada ben lambayı burada böyle yapmak istedim. Çünkü burası ne? Etkinlik odası. Buraya şey var. Burada resim çiziyorum. Yok, burada resim çizmiyorum. Dijital ressamlık. Doğru lan. Bilgisayarı koymayı unutmuşum bir dakika. Arkadaşlar buna masa bulamadım. Diğeri de olmadı o yüzden. Bu perde böyle. Klasik. Burada dijital kalemi var. Oturuyorum böyle. Ama bu bilgisayardan koyma şeyi olsaydı. Böyle çok saçma gözüküyor. Bir dakika. Arkadaşlar böyle daha konforlu. Böyle güzel. <sighs> Değişik yani, böyle değil. Burada da şey yap. Hani kil yapma var. Böyle kilden bir şey falan yapmak istersem diye. Biraz şey dolu oldu. Yani biraz böyle dolu karmaşık oldu ama bilgisayar anca buna sığdı. <laughs> Hem büyük bir tablet hem bilgisayar olduğu için bence normal. <laughs> Bu var. Bunu göster. Poster var. Ha, burada da böyle gene şundan var. Bu herhalde internet tarifesi mi de değişik bir şey. Burada böyle gene böyle poster moster var. Şunu da gösterdim. Ha arkadaşlar ben de bunu düzenlemedim de böyle benim şey var. Bunun Türkçesini bulamadım. Gittim İngilizcesini aldım. Günle böyle şey haftalık plan gibi değişik bir şey. Onu göstermedim. Çöp kovası, mop kovası falan. Burada böyle burada ağırlıkları mağırlıkları koyacağım bir yer var diğerlerini. Burada da şey var. Killerimleri diğerlerim. Burada bura çok büyük olduğu için ben burayı kendime çizim odası artı televizyonlu bir yer yaptım. Buradan böyle resim ilham falan alıyorum ya da canım sıkıldığında falan. Burada oturup resim çiziyorum. Her tür çiziyorum yani. Bura oturma odası. Burası da etkinlik odasına yakın olduğu için burada böyle etkinlik şey yaptım yani. Parçası gibi. Burası şey. Lan. Neyse. Burada da böyle oturma yeri var balkonda. Sonuçta balkon durmak için gelmedi buraya. Neyse. Burayı aslında ben L koltuk tarzı yapacaktım. Baktım bu L koltuk fikri şey olunca gittim normal koltuk gibi yaptım.
Burada da gene şu şeyden var. Balkondaki gibi var. Burada neden bu var bilmiyorum. Öylesine koymak istedim. Gene burada disk var, saat var, o tarife gibi zımbırtıdan var. Bu gene posterden var. Gene bu posterler var. Televizyon. Televizyon açayım bari. Neyse. Bura mutfak. Sandalyeler var. Bu sandalyeler yüksek ya, seviyorum. Buna uyumlu değil ama hoş sandalyeler. Masa. Minik bir masa çünkü tek kişilik yaşayan bir kızın evine kaç kişi gelebilir ki? Buzdolabı. Bura banyo. Çok göstermeyeceğim. Burası da odam. Belki de yaparken en çok mutlu olduğum yer odam oldu. Çünkü beni en çok anımsatan yer odam oldu yani. Bence çok... Aa! Lan. Ana kız. Burada krumpet şeyi var mı? Neyse, sorgulamayacağım. Gene resimlerimi astım. Bu da giysi dolabım. Çok saçma. Ama hoş. Burada gene şey standım var. Hani figür mügür falan koymak isterim aman pat diye. Burada da arkada da böyle bir şey var. Posterlerden sığdıramadığım için bunu böyle koymak zorunda kaldım. Bilgisayarım var. Moderatörlü bir de. Son model mübarek. <laughs> Neyse, ilerlemiyor daha fazla zorunlu. Burada da gene oturma yerim var. Bu bilgisayar olduğu için bunu da hem ders çalışabilirim hem şey yapabilirim o yüzden. Yani. Evim böyle. Şimdilik daha yerleştirme yapmadım. Yani şimdi boş böyle. Hani sadece burada mobilyalar ve dekorlar var. Hani o kadar şey yok. Ama aşağı sıkıntılı. Şimdi göstereyim aşağıya arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar sıkıntılı ki bura. Mesela görüyorsunuz ne kadar artık sıkıntılı olduğunu. Ben burayı sanırım ben eski eve gömmek zorundayım. Çünkü biz burada şey yapamıyorum. Fark ettiyseniz. Karakter bile koyamıyorum yani. Bak mesela göstereyim. Bu var ya bak. Aa, gitmedi. Mesela bu böyle oluyor mu? Benim karakter neredeyse. Asansördedir de ben bulamadım.
Baksanıza. Yüzü bile gelmiyor. Yok oldu gitti orada. Benim karakter yok oldu. Benim karakter de yok oldu gitti orada. Burası sıkıntılı bir yer olduğu için maalesef yani bu geçici bir ev turuydu. Şimdilik silmek zorundayım. Çünkü ben bu evi sanırım kullanamayacağım ama aslında çok güzel bir ev. Ben buraları hayal ettiğim gibi düşlemek çok isterdim ama maalesef burası hep buklanıyor. Bu ev kaldı yani arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bayağı bir buklandı. Allah'ın izni peygamberin kavliyle şey yapak. Buralar hep açık. Bilmiyorum. Kurumpet yok. Rahmete kavuşmuş. Bir cuma hediyesi Allah dedik, hayatımız kay. Kız bu ne? Baksanıza. Hediyeler burada. Yerde süzülüyor. Ama yerde süzülüyor. Çünkü içlerinden geçemiyorum. Gözlüğüm de çıkıyor. Sıkıntılı yani arkadaşlar. Bugün bir cuma hediyesini Allah'ın izniyle göstersek ki yani. Baksanıza artık ayrılmış. Katmanlara ayrılmış. Değişik yani. Sıkıntılı. Ben size şöyle sakince bir şey göstereyim de. Arkadaşlar şu gelecek yeni güncelleme ile ilgili bu gelmiş. Gösterebilirsem tabii. Buklu yerden direkt buraya gelmeseydik. Neyse. İlk önce şöyle bir şey gelmiş. Üstümde denemeyeceğim. Niye deneyeyim? Böyle. O yerin şeyi gelmiş. Hani çalışanların giysisi. Peluşu gelmiş. Bir de böyle ekstradan ceketli bir şey gelmiş. Yani gelenler güzel mi? Güzel. Hoş. Hediyeler. Kapanmıyor da. Ha bir de örnek şöyle vereyim. Şimdi ben konuşuyorum ya. Mesela benim karakter ne yapıyor? Böm böm sırıtıyor değil mi? Heh. Olmayacak işte. Yani. Neyse ben bunu götüreyim. Geliyorum. Bayağı bir değişik olmuş yani arkadaşlar. Hayatı kaymış mı kaymış.
Neyse. Yani hediyeleri gösterebildim. Ben buradan nasıl yolda yapayım? Bir değişik olmuş yani. Oyun çarpılmış arkadaşlar direkt. Onu anlayın. Böyleydi. Nelere baktık? Yeni güncellemeye baktık. 1. Ev turu gibi bir şey çektim. 2. Ha, bir de bunu yaptım. 3. Bu kadar zaten yarım saat falan gibi sürdü. Daha fazla uzatmayacağım. Güzeldi. İster belki bölebilirim ama direkt atacağım ben. Hani izleyen ister. Hadi görüşürüz. İyi günler. Selametle.